O şeye bak.
Hiç kimsenin numarasını biliyor musun? Telefon numarası?
Tamam, onu ver, onu babanın cebine koyalım. Sen de kaybolur. Senin cebin yok ya.
İçinde numara var. onu.
Tamam, Bunu babasının cebine koyalım.
Bir kart var, onu arasa ulaşırız sahip yakınlarına. Bir şey Bir işte bir kart var.
Kart var mı? Gel sana peçete vereyim. Hadi gel.
Emniyet ulaşacak.
Tamam.
Sana verelim. Sen cebin yok ya, kaybedersin, tamam mı? Olur mu? Babana vereceğim onu, cebine koyalım.
Sana çok komik bir balon yapacağım. Şuna baksana.
Kardeşlerin var mı senin? Bak bu ayağını da ver. Buna böcek girer ya buradan şimdi. Değil mi? Böcek girmiyor.
Bak bak. Sana balon yaptım bak.
Mahmut abi iyi misin?
Su içecek misin? Sana su vereyim mi?
Daha iyisin değil mi?
Vereyim mi su?
Numaranın sonu kaç senin?
Ömer baksana. Bu böyle bir balon. Tamam mı?
Numaranın sonu ne diyor?
Tepesinde saçı. Bir de bu bir hayvana benzedi. Sence hangi hayvana benzedi? Hangi hayvanın tepesinde böyle var?
Senin numaranın sonu kaçtı?
Bak. Bak.
Nereye gidiyor bu?
Ömer, sizin evde kaç kişi yaşıyor?
bin iki yüz elli dört derece, bin iki yüz elli dördün arkasında.
Sen annem baban mı? Senle baban mı?
Ayağını çek, ayağını çek.
Aç ayağına uzat, ayağına
Çek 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 bir şey bak. Ömer yola geç, bu tarafa gel. Hadi gel, tamam. Bu tarafa geç, yola geç. Hadi bu tarafa geç kızım. Tamam, babanı biz götüreceğiz, sen benimle gel.
Tamam, babanla gideceksin ama biz burada.
Babam benimle gelecek. Bak polis de Ömer, babam benimle gelecek.
Sen gitmezsen var ya, burada kalırsın sonra polisler seni götürür.
Hadi gel. Aynen. Abi sen gel öne bindir. Hadi Babam Tamam tamam gel burada yola geçme.
Tamam gel. Gel beraber gidelim. Ben babamla gideceğiz.
Araba geçer. Ömer bu tarafa geç.
Bu mavi brandanın üzerine atalım hadi.
Seni buraya koyalım biz.
Yok yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam yok yok bir şey yok.
Yok yok. Yok korkma korkma, oğlum da seninle gelecek.